Merhaba arkadaşlar, A yüz bir Marketi çiçekçi dükkanı gibi yine çeşit çeşit çiçeklerle bakın fiyatlarını da görüyorsunuz. Tüm türlerden bulmak mümkün. Şu kalanşoların güzelliğine bakar mısınız? yirmi beş liradan satışta arkadaşlar. Ben üç tane aldım. Şu güzellikleri size göstereyim. Ee, burada yirmi beş liradan alıyorsunuz ama şu an Migros Market'te otuz dokuz doksan, iki tane de perşembe günü oradan almıştım. Kalanşolara doyamıyoruz arkadaşlar. O kadar güzel türler, bakar mısınız? Farklı farklı türler, yine Haworthia'nın değişik boylarından var. Sukulent kaktüs türleri var arkadaşlar. Dev gibi Haworthia'lar, Haworthia sevenler için bakın kaktüs türleri tüm türlerden şu an A yüz bir marketlerde bulmak mümkün. Bu hafta ayrıca Atatürk çiçeği geliyor arkadaşlar. Hem de çok güzel, fiyatı da gayet güzel. otuz dört doksan beşe on iki santimlik saksıda muhteşem Atatürk çiçekleri geliyor. Rengarenk, yarın itibariyle tüm A yüz bir marketlerde olacak. Bunu kaçırmayın çünkü bu fiyata gerçekten Atatürk çiçeği bulmak çok zor. Şimdi sizlere kala, kalanşo bakımıyla ilgili olarak tüm püf noktalarını vereceğim arkadaşlar. Bu, e, Migros'un kalanşoları otuz dokuz doksandan aldım. Maalesef bunların fiyatı yüksek ama tomurcuk açtığında harika oluyor. Şimdi evimize marketten çiçek getirdiğimizde ilk olarak ne yapıyoruz arkadaşlar ve özellikle bu bir kalanşoysa tabii ki ilaçlama yapıyoruz. İlaçlama yapmadan kalanşoları yaşatmamız mümkün değil. İlaç banyosuyla bakın iyice yıkıyorum tamamıyla. Bu tür arkadaşlar bağışıklığı çok düşük bir tür. Çok çabuk hasta olabilen, hemen unlu bit olup mantar olabilen türler. Çiçekleri için çok seviyoruz. Çiçekleri için bakıyoruz ama inanılmaz bağışıklığı düşük ve ilaçla yaşattığımız türler. Ee, şimdi yeni saksısını alacağım, yeni toprağını alacağım ama lütfen insektisit ve fungusit ilaçlamalarını ihmal etmeyin. Sabah uyandığınızda gövdesinde siyahlık varsa bu bir mantardır arkadaşlar. Direkt olarak gövdesi siyahlaşarak kökünden başlıyor aslında ama biz çiçeğini ya da yaprağını da belli etmiyor. Gövdesi siyahlaşabiliyor. E, bu da geçirgen bir toprağa dikilmediğinden kaynaklanır. Ya da yaprak aralarında beyaz pamuklu bir e, böcek görebilirsiniz. Bu da unlu bit olmuştur. Kalanşolarda bu çok sık gözlemlenir. E, bunun nedeni de arkadaşlar mantar için geçirgen olmayan toprak, sık sulama, e, havasız ortam, e, esintisiz alan, e, bunların tamamı mantara yol açar. Unlu bit içinde yine aynı şekilde esinti görmüyorsa, güneş görmüyorsa, havasız, basık bir yerde yetiştiriyorsanız maalesef unlu bit çok kolay yerleşiyor yaprak aralarına. Direkt olarak gövdesinden emerek besleniyor arkadaşlar. Öz suyunu emiyor. Bu nedenle kayıplar yaşıyoruz. İlaçlamalarına bakın. İlaçlamalarına çok dikkat etmeniz lazım. Köklerine gelecek şekilde, toprağına gelecek şekilde resmen ilaç banyosuyla yaşattığımız muhteşem güzellikler bunlar. Ama hiçbir çiçek bu kadar bağışıklığı düşük değildir. Sukulent türlerinden bahsediyorum arkadaşlar.
Ee, gövdesinde ve yaprağında su tutan türler biliyorsunuz sukulent türleri. Bunlar su depoluyor ama bunların içerisinde bağışıklığı en düşük türümüz maalesef kalanşolar. Ayrıca beş derecenin altına da dayanmıyor. Kış için korumaya almamız gereken türler. Eğer salonda bakacaksak şu an için balkonlarımızda kalabiliyor. Ama salonda bakacaksak güneş gören bir yerde kış güneşi alması lazım. üç dört saate bir odayı havalandırmamız lazım. Mutlaka hava sirkülasyonu olması lazım. Ve şu an benim gösterdiğim gibi kaktüs ve sukulent toprağına dikmemiz lazım. Arkadaşlar çok sık yaprakları varsa özellikle alt yapraklarını aralamamız lazım. Aradan hava geçişi olsun ki ben aranjman olarak dikiyorum biliyorsunuz. Benim hiçbir kalanşolarım unlu bit ya da mantar olmadı arkadaşlar. Bu tamamıyla ve tamamıyla ilaçlamaya bağlı olarak oldu. Ee, toprağa geçirgen bir toprak oldu. Bu nedenle hastalanmadılar. İnşallah hastalanmazlar da. Ee, sulama yaptığınızda saksı altından direkt olarak suların inmesi lazım. Yani bu da çok çok geçirgen bir toprak. Bol e, kokopitin içerisine bolca volkanik kayaç türleri, perlit, e, lav taşı, lav kırığı, pomza taşı, zeolit, e, elinizde ne varsa bolca geçirgenliğini sağlamamız lazım. Perlit oranını çok yüksek tutmayın çünkü perlit biliyorsunuz su tutucu, su tasarrufu sağlayan bir madde. Onun için perlitini çok fazla tutmayın arkadaşlar. Çok sulanmayı sevmiyor kalanşolar. Geçirgen toprakta, toprağı tamamıyla kuruduğunda sulama yapıyoruz. Ama ben e, haftalık olarak insektisit ilaçlamasını, aylık olarak fungusit ilaçlamasını yapıyorum bu güzelliklerin. Bu şekilde çok sağlıklı büyüyorlar. Toprak karışımım her zamanki anlattığım kaktüs ve sukulent toprağım arkadaşlar. İçerisinde bolca solucan gübresi var ve ben ara ara bolca çiçekleri açsın diye sıvı solucan gübresi veriyorum. Kış boyunca yaz girişine kadar çiçek açacak aylarca arkadaşlar. Sürekli olarak tomurcuk verip çiçek açacak. Hiç çiçeksiz kalmayan bir tür. Yazın dinlenmeye geçiyor. Dinlenmeye geçtiğinde gölgede bakıyoruz. O dönemde güneş göstermiyoruz. Sonra tekrar sonbaharda yeniden canlanarak bu şekilde tomurcuklar veriyor. Ee, sürekli balkon vloglarımda paylaşıyorum. Balkonumda çok fazla kalanşolar var. Rengarenkler ve hepsini sizlere ara ara gösteriyorum arkadaşlar. Şu an bu aldığım saksı A yüz bir marketlerden aldığım askılı saksı. Çok güzel bir saksılarmış. İnşallah devamı gelir ve alırız. Ağzı geniş arkadaşlar ve yüksekliği çok fazla yok. Tam sukulentlere uygun muhteşem saksılar ve çok fazla türleri alıp aranjman yapabiliyoruz. Bu saksılara da aldım. Bakın çok güzel görünüyorlar. Sağlıkla büyüteceğim inşallah. Ee, umarım e, bu kalanşoların fiyatlarını daha düşükten alabiliriz. Migros'larda otuz dokuz doksandan aşağı kalanşo bulmak çok zor. Çok büyük indirimlere girmesi gerekiyor. Ama bakın bunları ben e, geçen haftaki geldiklerinde almıştım. Yine A yüz bir marketlerden aldım arkadaşlar. Bunlar çok uyguna gelmişti. yirmi beş liradan yine almıştım ve şu an devamı geliyor.
Ee, devamının geleceğini bilseydim otuz dokuz doksandan Migros Market'ten almazdım. Bu indirimleri takip etmek lazım. Gerçekten çok güzeller. Rengarenk çiçekler açıyorlar. Sevgiyle büyütüyorum. Bol ilaçlamayla, kontrollü sulamayla, esintili havadar yerde, güneş gören bir e, mekanda pencere önü olur. Kışın güneşi görsün arkadaşlar. Yazın göstermiyoruz. Yeter ki gün ışığını alsın, güneşini alsın. E, güzel bir toprağa dikelim. Bakın ilaçlamasında sürekli olarak böyle yapıyorum. İlaç banyosuyla yaşatıyorum. Özellikle e, benim verdiğim mark ilaç markaları var arkadaşlar. Hiçbir şekilde zararını görmedim. Farklı markalarda kullanıyor olabilirsiniz. Doza, dozajını iyi ayarladıktan sonra kesinlikle zarar görmüyor. Çok güzel büyütebiliyoruz. Bol ilaçlama banyosuyla böyle yaşattığımız türler kesinlikle ilaçsız yaşamıyor arkadaşlar. Kalanşoyu ilaçsız asla yaşatamazsınız. Hiçbir sukulent yaşatamazsınız ama kalanşo zaten en fazla on günde elinizde kaybolur. Ee, bunu doğal spreylerle, doğal içeriklerle, Arap sabunuyla ve benzeri şeylerle bunu olmuyor maalesef. Bu güzellikler tamamıyla e, kimyasal ilaçlamayla çözüm bulunuyor. Sonuçta biz bu bitkileri yemiyoruz. Yemediğimiz için sıkıntı yok arkadaşlar. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Bu güzelliklerimle size veda ediyorum. Bol çiçekli günler diliyorum.